Çünkü o insanların empatisini yaptığım zaman çok üzülüyorum. Böyle bir gündemde, böyle bir dünyada zorunluluktan geçim için hastalık kapma riski olan hastalık çalışanları, asgari ücretle evini geçindiren, çalışan uğraşan insanlara empati yaptığım için onlara asla ve asla bir şey demiyorum çünkü zorundalar. Yapabilecekleri bir şey yok. Çaresizliklerini hissedebiliyorum empati yaptığım zaman. Ama sen eğer ki empati yaptığın zaman benim iki sene, iki buçuk sene evvel söylediğim şeyle ilgili empati yapamıyorsan ve belki benim ismimi bile duymamış, belki benden haberdar bile olmayan, beni tanımayan insanlara beni bu şekilde rahatlıkla yansıtabiliyorsan sırf kin duyduğun için, o kusura bakma ama ben de karşılık verebilirim. Yani bana şurada altı aydır yayın açmıyorum. Zorla, zorla yani. Zorla. Zorla. Din laf laf mı ya?
Açalım.
Yani ben şimdi sinirlensem, bir şey söylesem ya suçlu ben olacağım. Kendimi tutarak konuşmaya çalışıyorum. Oğlum kıskanıyor musun? Sen Eylül'le kavga etsen Eylül seni döver amına koyayım ya. Onu mu kıskanıyorsun? Genler bro yani, yapacak bir şey yok. Böyle doğmuşsun. Ama değiştirebilirsin kendini. Geliştirebilirsin kendini. Yani bel altı vuracaksak ben sana bir bel altı vururum Kaan. Çok zoruna gider bro. Daha söylemediğim on tane şey var burada. Mojito'yu linçlettirirken ben çıkıp o gün yayında kardeşim tamam çocuk takımda iyi oynamamış olabilir de on binlerce insan çocuğa hakaret ediyor. Twitter'dan giydiriyor. Birazcık dikkat etmesi lazım dediğimde on iki yaşında fanboyların e, sus ya kıskanma. Kardeş ben yani niye Kaan'ı niye kıskanayım la? Ben şunu kıskanma ihtimalim olabilir mi? Arkadaşlar kusura bakmayın ama izlenme sayısı dediğiniz o şey var ya. Bakın burada da var izlenme sayısı. Özür dilerim ama hep bu örnekten gidiyorum. Kusura, Enes Batur da kusura bakmasın, en yüksek izlenme onda. on iki nokta üç milyon takipçi. Her videoda da iki nokta sekiz, dört milyon, üç buçuk milyon, üç, yani bizim Twitch'te görüp görebileceğimiz rakamların bin katı izlenme. Yani izlenme dediğin şey ne amına koyayım? Klik lan. Al babacım. Al bir örnek daha vereyim sana. Şeyma Subaşı mıydı? Ne sikse bunun ismi? Vallahi tek de doğru yazdım amına koyayım. Al üç nokta bir milyon takipçi. Her attığı foto doksan bin. Ne yapıyor? Koronada fake ilaç reklamı yapıyor. on bin lira beş bin lira kazanacağım diye. Millete giydiriyor oradan.
Bu ne yapıyor? Bütün içerikler çalıntı. Hepsi birebir kopya. Thumbnail'ına kadar. Alıyor. Nasıl olsa benim takipçiler sekiz yaşında. Bakıyorum beş yaşında tablet. Bu ne yapıyor? Stans ananı sikeyim stans. <laughs> Denk. Ya arkadaşım izlenme, tıklanmayla bak bir buçuk yıl önce attığım tweet'i açacağım bak. Bir buçuk sene önce attığım tweet'i açacağım. Kusura bakmayın ama yani aynı şeyleri söylüyorum. Hani ben hep hep söylediğimin arkasındayım. O yüzden yani. Bak iki bin on sekiz. İnsanlar oyunları iyi oynayabilir. Başarılı olabilir. Yani zayıf not alabilirsin. Dünyanın en iyi League of Legends oyuncusu olabilirsiniz. Sizi eğlendirebilir. Ona da vur oğlum, buna da. Helal olsun. Çok güzel. Binlerce insan izliyor, gülüyor, eğleniyor. Bak bununla ilgili hiçbir problemim yok kardeşim. Hiç ama bak sıfır. Bunu ayır böyle bir kenara. Tamam mı? Bunu ayır. Ama bu Okashi'nin influencer. Yani karakterin düzgün olduğu, idol alınması gerektiği anlamı. Beni idol alın da demiyorum. Beni unut. Levo konuşmuyor şu anda. Levo'ya olan kinini bir unut. Beni unut. Şu anda ses değiştirme programı, ekranda siyah rakamlar düşüyor. Arkadan biri konuşuyor, tamam mı? Beni unut. Beni takip etme. Beni idol alma. Beni istediğini yap. Bak beni unut. Beni takip et, sev istemiyorum. Umurumda değil. Umurumda değil ya. Allah belamı versin değil. Salın Facebook'ta mis gibi yayınlarımı yapıyorum ya. Sal, keyfim yerinde. Beni unut. Ama gözünü seveyim. Yapmayın. Aradığım tweet bu muydu? Heh. Şükrü'nün attığı tweet. Sonunda haklı bir linç yiyorum. S S'lere bakınca utancımdan yerin dibine girdim. Kendim görmeye tahammül edemedim. Şükrü'ye, ben Şükrü'yü zaten çok severim de. Çok başka konular var. Zaten yeri burası değil. Şükrü, Ferit falan da demiş herhalde. Onu da sorup durmuş insanlar Instagram'dan. Niye takipten çıktın diye. Boş verin abi. Ben buraya drama bilmem ne için gelmedim. Ama benimle konuşurken dikkat edeceksiniz. Bu kadar. Bu kadar ya. Eleştirilecek bir şeyin varsa eleştir baba. Bir buçuk yıl, iki yıl önce benim hali hazırda zaten eleştirdiğim, yaşadığım kötülükleri gün yüzüne çıkıp bel altı vurarak, gidip sponsoruma bilmem ne bilmem ne konuşarak yapma. Bir hata yapayım. Yaz istediğin döşe, ben de açıklamamı yapayım. Özür dilemem gerekiyorsa özür dileyim. Bu kadar. Nereye, ne, yani kime ne bel altı vuruyorsun ya? Kedimin ismini, dişisini dövseydi, insanları tehdit etseydi. Konu çok uzar. Ee, hadi bana eyvallah abi. Görüşürüz.